Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Evet, şimdi koşarak geldim çünkü telefona bir bildirim geldi ve bildirimde Chamber nerflendi yazıyordu. Ve bu sefer gerçekten bayağı bir nerflemişler. İsterseniz hiç uzatmadan direkt nelerin değiştiğine gelelim. İlk olarak Şerif'i, yani kelle avcısındaki sekme eğrisi değişmiş. Yani eskisi gibi sprey atar gibi sıktığınızda çok fazla dağılacak. Öyle body'ye tık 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 spamleyemeyeceksiniz yani. Yani spamleyeceksiniz ama eskisi kadar düzgün gitmeyecek. İkinci olarak TP'si ve kesinlikle en büyük nerf bu TP'ye gelmiş. Çünkü artık iki tane kart değil, tek kartınız var. Evet, yani öyle bir B main peekleyeyim, TP atıp A main'e tekrar peekleyeyim gibi bir şey yapamıyorsunuz. Tek bir kartınız var. Fakat menzili biraz daha artmış. 15 metreden 26 metreye çıkarılmış bir menzil ve o menzil içerisinde TP atabileceksiniz. Yani şimdi ben diyelim ki burada gidiyorum. TP attığım zaman buradakine değil, bunun ortasına gelecek. Çünkü tek kartınız var. Şöyle bir değişiklik yapılmış. Şu anda yükseklik farkı var biliyorsunuz. Eskiden burada bunun bir mesafesinde olmanız gerekiyordu. Şu an TP atamıyorum. Fakat bunun üzerine çıkarsam TP atabilirim. Bunu değiştirmişler. Artık herhangi bir yükseklik kısıtlaması yok. Normal bir yükseklik neredeyse oraya TP atabilirsiniz. Yani ben buradayken TP attığımda buna ışınlanacağım artık. Işınlandıktan sonraki silah kuşanma gecikmesi de arttırılmış. Eskiden 0.4'tü, bunu 0.7 saniyeye getirmişler. Fakat kelle avcısı yani şerifiniz bundan etkilenmeyecek. Bir de diyelim ki sizin burada bir TP'niz var. Bu TP kırıldığı zaman round boyu bunu bir daha kullanamayacaksınız. Yani eskisi bir kırılsın sonra tekrar cooldown dolsun gelsin gibi bir şey yok. Tabii ki tuzağında da değişiklik var. Şimdi ben bu tuzağı bıraktım. Artık bu tuzağın bir menzili var. Ben uzaklaştım diyelim. Uzaklaştığım zaman bu artık deaktif olacak. Aynı Killjoy turret'ı gibi. Fakat round ortasında çekebiliyorum ben bunu ve görüyor olmam gerekmiyor. Diyelim ki ben rotate atacağım A'ya. Bunu çekiyorum. Ondan sonra A'ya gidip koyuyorum. Fakat çeker çekmez tabii ki koyamıyorsunuz. Cooldown var. Cooldown da 30 saniye. Tabii yok edildiği zaman da round sonuna kadar yok. Aynı şekilde devam ediyor. Fakat canı arttırılmış. Eskiden bir hitte kırıyordunuz. Şu anda canı 20. Yani yine Vandal'la falan hitte hitte kıracaksınız.
That's a good spot.
Ultisine de bayağı bir değişiklik gelmiş. Yani bayağı dedim, bayağı nerflenmiş diyeyim. Çünkü çok fazla bir değişiklik yok. Artık sıktığınız zaman ikinci mermiyi sıkma hızınız %57 yavaşlatılmış. Yani normalde bunu sıktım, hop bir daha sıkabiliyordum. Artık bu böyle değil, çok daha yavaş sıkacak. Ve hem tuzağınızın yavaşlatması hem de ultinizin yavaşlatması %50'den %40'a azaltılmış. Yavaşlatmanın süresi de 6 saniyeden 4 saniyeye düşürülmüş ve alanı da %30 azaltılmış. 30, 30 değil 30. Yani bununla beraber gelen Cypher buff'ıyla da artık Chamber'ın üzerine Cypher seçilir mi bilmiyorum. Fakat bunu göreceğiz. Siz ne düşünüyorsunuz onu da yazarsınız. Tabii ki bu güncellemeyle gelecek şeyler bu kadar değil. Gece pazarında ne zaman geleceği belli oldu. 8 Aralık tarihinde gece pazarı da geliyor olacak. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Chamber değişiklikleri, işte gece pazarı falan bunlardı.
Biraz hızlı bir video oldu. Siz de Chamber hakkında ne düşündüğünüzü yazabilirsiniz. Önceki Chamber nerf'üne göre kesinlikle çok daha büyük nerf zaten. Fakat oynama yüzdesini ne kadar değişir bilmiyorum. Sonuçta hala güçlü bir ajan. Tabii eskisi kadar güçlü değil. Ama bilmiyorum. Bakacağız. Bu arada son attığım gameplay videosundaki her kılıç için bir tane 1450 VP veriyordum. Zaten eğer o videoya baktıysanız görmüşsünüzdür. Onu da koyarım ben aşağı bir yere. O tabii ki çekiliş devam ediyor yani. O videoyu da bugün attım. Bitmiş olamaz. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.